Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün size arkadaşlar bölüm Theme Park Tycoon 2 devam ediyoruz arkadaşlar. Bölüm 2'deyiz. En son bu alanda kalmıştık. Hiç oyuna girmedim. Söz verdiğim gibi. Şimdi buraları büyütüp yeni mekanlar açacağız. Sanki yeter gibi. Hemen buraya, bir dakika, burada mıydı? Evet. Işıkları koyalım. Bir dakika, yanlış yere koydum. Şurayı sildik mi? Tamam. Ay, şurada pat yapmayı unutmuşuz. Buraya dediğim gibi oyun alanlarına devam. Buraya da bazı şeyler yapacağız. Buraya şapka dükkanı yapalım. Neredeydi o? Tuvalet. Buradaydı. Arkaya mı yapsak ya şöyle? Ya da böyle mi yapsak? Şöyle bir tık arkaya yapayım bence. Oha. Bence daha iyi oldu. Param bitti zaten. Ah. Evet arkadaşlar, döndüm. Herhalde yanlış bir tuşa basmış olabilirim. Veya oyundan atmış olabilir. Bence çarpı işaretine bastım. Arkadaşlar neyse, devam ediyoruz biz. Şapka yerimizi yapmıştık en son. Buraya alabileceğimiz gibi bir şeyler alacağım. Ne alabilirim ki ya?
Bunu aldık mı? Bunu değil. Almışız. Oh. Alabileceğimiz en ucuz bu. Paramız yetmiyor ki. Şunların da bu arada fiyatını düşürelim. Hepsi 10 dolar olsun. Aa, bir dakika, bunu da alabiliriz. Evet, bunu alalım. Ay, nereye gitti? Oha. Ta adamın yere yaptıracağım onu. Ha. Neyse. Arkadaşlar ben biraz para kasayım öyle geleyim. Yani onu alabilecek bir fiyata getirip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen alalım. Tam şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız videoya 10 like gelsin. Bu arada videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Bunu da 13 yapalım. Ne dinozor şapkası almış ya. <laughs> Gerçekten öbür seriden daha güzel bir alan yaptık. Şu tuvaletleri daha mı şey yapsaydık? Bence öyle yapalım. Tuvaletleri birazcık daha şöyle şuralara yapalım. Gerçekten çünkü küçük.
Böyle bir tık kısaltsak yeter sanki. 1, 2, 3. Şuraya 4. Şuraya da 5'i yapalım. Evet. Bence daha güzel oldu. Şimdi uyumlu oldu sanki. Böyle. Arkadaşlar bu arada öbür iki seriye neden devam etmedim derseniz bir hata oldu. Hesabımı almışlar, girmeye çalıştım da başka bir yeni hesaba girdi böyle. Devam ete bastım. Sonra bunun videosunu çekmiştim de 18 dakikalık oldu, ondan dolayı ben de yüklemedim. Bu daha güzel oldu ya. Herkese böylece daha güzel bir, daha yeni ve daha güzel bir seriye başlamış olduk. Siz bir durun ya. Bir dakika, ben şunları bir ayarlayayım. Heh, şimdi olacak. Evet. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelin. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.